Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizde e, kuars bloğu toplamaya devam edeceğiz. Yani kuars toplamaya. Biz arkadaşlar öbür şeyde ben sahile gel gidecektik. Bu yüzden bırak git bırakmak zorunda kalmıştım. Şimdi devam edeceğim ama tamam. Ölmedim ölmedim ölmedim. Ee, bunları sonra arda arda zaten atacağım. İçinde atmadım onu, izleme, izlememiz normal. Daha atmadım. Bir de arkadaşlar Minecraft videolarını lütfen izleyin. Arkadaşlar kırılacağını biliyordum. O yüzden yanıma taş kazma aldım. Öbürsünü izlersiniz görürsünüz ama daha atmadım. Atınca görürsünüz zaten büyük ihtimal. Geç görürsünüz büyük ihtimal yani attığımda. Eğer tam şu an izliyorsanız. Tam şu an izleyemezsiniz de yani. Canlı atmam için. Kuars blokları zaten her yerde. Bayağı bir toplamam ya gerekecek. Çünkü evimi biliyorsunuz. E, o videoyu izlediyseniz yani her şey orada zaten anlatılıyor. O yüzden o videoyu izlemeniz lazım. Kuarslardan ev yapacaktım. İlerine de gelmişti ama şimdi gitti arkadaşlar. Büyük ihtimal bu da kırılacak. O yüzden yanıma tahta aldım. Bayağı toplamam lazım çünkü. Evimin her yerini kuarslarla yapmak istiyorum. Bembeyaz olmasını istiyorum. Buradan arkadaşlar ölerek çıkacağım. O yüzden uzaklaşabilirim istediğim kadar. Yine geleceğim çünkü buraya. Yani doğma noktamı oraya belirlediğim için orada doğacağım. Burada bayağı bir kuars varmış. Hemen alalım bunları. Taş, keşke demir kazmam olsaydı. Şimdi arkadaşlar ben altın kazma yapmak yapsa, yapsam diyeceğim de burada çok şey olduğu için bana saldırabilirler. Ama sakin ayarladım. Yani huzurluya. Ama şuraları hemen kıralım. Şu an kaç tane kuars toplamışım? elli altı tane ama yetmez. Yani yetmez diye düşünüyorum. Çünkü blok haline getireceğim bunları. Bayağı bir toplamam lazım.
Tamam. Altın toplamak istemiyorum çünkü onlara bulaşmak istemiyorum. Ben buraya arkadaşlar netherite toplamaya da gelmedim. Ben buraya quartz toplamaya geldim. Zaten netherite toplay toplayacaksam yani T N T'nin yanında falan olması lazım. Benim T N T'm yapmadım daha yani T N T şu anda. O yüzden bayağı iş yani. Şuraya gidelim. Zaten arkadaşlar quartz blokları her yerde olduğu için ev yapmada da. Nether yaptım mı? Yani quartz'tan bir ev yapmak çok basit arkadaşlar. Portal lazım. Portal biraz uzun sürüyor. Normalde portal lav çukuru bulduysan bir de yani göl bulduysan kolay iş. Kova lazım bir de. O kadar. Çak arkadaşlar ben yakmaya çalıştım öbür videoda bayağı. Ama yak, yakamadım. O yüzden gittim çakmak yaptım. Yanmadı bir türlü. iki saat bekledim ama yapamadım. O yüzden yani öyle. O yüzden yani şey yapamadım. Yani şuraları da kırayım. Bakın şurada da quartz blokları var. Or yerdekilere odaklanacağım çünkü oraya çıkan çıkarmak istemiyorum. Yerde bayağı vardır zaten, öyle düşünüyorum. Bakın şurada kenarda var. Kenardakileri de alabilirim. Burada merdiven oluşturmuş zaten bize. Sadece iki üç blok kıracağım. Kırmaktan üşenmem. Blok harcamak istemiyorum. Daha önemli yerlerde blok, bloğumu harcamak istiyorum. Zaten burada otomatik bir merdiven oluşuyor. Evet, şimdi bayağı toplamışım. Bir altmış dört deri falan. yirmi iki tane yapabiliyorum. Ben yirmi iki tane yapmak istemiyorum. Daha fazla yapmak istiyorum. Şu an yirmi iki tane topladım. Acaba şuna mı dönüştürsem? Dönüştüreceğim arkadaşlar. Nasıl aynı oluyor. Hem daha güzel bir görünüş olur bence. De şunlardan yapmaya toplamıştım. Öbür videoda. Tamam. Şimdi arkadaşlar bence yetmez yirmi iki tane. Hemen ben bir tane çalışma masası yapacağım. Şöyle bir tane yapalım.
Şuradan hemen ee, çubuk yapmak lazım. Çubuk hemen. Ya şöyle tahta yapmam lazım. Evet, altmış dört tane şeyime ne oldu? Odunuma. Neyse çok önemli değil. Hemen dört tane çubuk, bir tane kazma yapsam yeter. Şuradan hemen kırmak uzun sürecek bunlar. Kadar şuradakileri toplayıp gidelim ben arkadaşlar. Yeter yani. Çalışma masamı da alırım. Belki lazım olur. Bir daha yapmayayım. Yanıma çok fazla bir şey almamışım çünkü. Şimdi hemen arkadaşlar setimi çıkartacağım. Ve ölüp orada doğacağım zaten. O yüzden ölmeye çalışacağım. Öldür beni. Öldür beni. Öldür. Öldürmüyor ki, sakine bak. Neyse bu lavda öleceğiz zaten. Şurada doğacağım. Burası çok iyi. Aha burada craft bloklar var. Şunu toplayayım alayım. Arkadaşlar lazım olan eşyaları toplayayım. Öyle gideyim, yoksa yani yine gelebilirim. Eğer yetmezse falan. Lavım şansıma da lavın oradan beyaz blokları çıktı. Şunu kırdık mı zaten lav otomatikman gelecek. Buralara gelecektir. Evet. Zaten eşya korumayı da açtım. Yeniden doğacağım. Şöyle geldim evime, çok mutluyum. Şöyle hemen. Zırhımı da giyeyim yani. Şöyle. Anne hayır hayır. Video anne. Arkadaşlar şu an şöyle yirmi dört tane var. Yetmezse gidip alırım zaten. Şöyle arkadaşlar ben arkadaşlar bunun devam gelecek, şu an üç bölüme ayrıldı. Arkadaşlar yapıp geliyorum biraz.